Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Limit yayınlarından çıkan benim bu soru bankasının testlerini çözmeye devam ediyoruz. Birinci ünite yani fizik bilimi ve kariyer keşfi ünitesinin son testini çözüyoruz. 7. test, o da ünite tarama testi. Kitabımız bu, bakın. Kitabımızın bu kısmında Alfa Fizik yazdığını da görüyorsunuz. Yani kitabın çözümleri Alfa Fizik'te. Arkadaşlarınıza da duyurabilirsiniz. Bu kitabı alanların çözemedikleri soruları çözümünü izlemek için Alfa Fizik'e müracaat etmeleri gerekiyor. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bilim araştırma merkezlerinin temel işlevleri arasında yer almaz diyor. Yani esas bilim araştırma merkezlerin görevleri neler? İşte onlar arasında 4 tanesi o görevleri arasında bir tanesi değil. Onu bulacağız. A şıkkı ne diyor? Bilimsel çalışmaları teşvik etmek ve desteklemek. Elbette ki bilim araştırma merkezlerinin görevlerinden bir tanesi budur. B şıkkı ne diyor? Diğer ülkelerle işbirliği yaparak uluslararası bilimsel faaliyetlerin yürütülmesinde işbirliği imkanı sağlamak. Mesela CERN Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi ile ilgili bizim de işbirliğimiz var. Bilim insanlarını oraya gönderiyoruz. Orada incelemeleri, araştırmalar yapıyorlar. Oradaki gelişmeleri hızlı bir şekilde ülkemize kazandırma adına bu şekilde değişik işbirlikleri var. Bu da doğru. C şıkkına bakıyoruz. Bulundukları ülkelerin bilim ve teknoloji politikaların belirlenmesinde öncü rol oynar. Hani normalde fizik politikaya karışmaz. Fakat bakın burada ne diyor? Bulundukları ülkelerin bilim ve teknoloji politikalarının belirlemesinde öncü rol oynar. Fikir verir, yol gösterir, o tür katkılarda bulunur yani. Bilimsel olarak araştırmalar. Geçenlerde ben bir film izlemiştim. Hava durumuyla ilgili bilim insanları araştırmalar yapıyor, politikacılara bilgiler veriyor ama politikacılar bazen onu dinlemiyor. Dinlemediği zaman da işte başlarına bir sürü şeyler geliyor vesaire. Bu da doğru. D şıkkına bakıyoruz. Uzay ile ilgili yapılan çalışmaları yürütmek. Uzayla ilgili çalışmalar denildiği zaman zaten bilim araştırma merkezleri hemen aklımıza geliyor. Görevlerinden bir tanesi de uzay çalışmaları yürütmek. TUA dediğimiz Türkiye Uzay Ajansı. Amacı nedir zaten? Uzayla ilgili çalışmaları yürütmek. Adı üzerinde. E şıkkına da bakıyoruz. Bulundukları ülkelerde insanların sosyal haklarının korunmasına öncülük etmek. Hayır arkadaşlar, bu bakın şimdi bilim ve teknoloji politikalarına yön vermede öncü rol oynuyor. O ayrı. Ama doğrudan sosyal olaylarla ilgili, sosyal hakların korunmasıyla ilgili, yani psikolojinin, sosyolojinin, siyasal bilimlerin alanına fizik girmiyor arkadaşlar. Bu yer almaz. Bilim araştırma merkezlerinin konusu içerisinde değil, işlevleri arasında değil. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. İkinci soru. Seyahat balonunun havada yükseldiğini gözlemleyen bir gözlemci için yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Bir de paragraf verilmiş. Bakın onu da okuyalım. Herhangi bir bilginin doğruluğunu gösteren verilere delil denir. Şimdi delilin ne olduğunu burada söylüyor. Bilgilerin doğruluğunu gösteren veri. Hani delilin nedir denildiği zaman işte o doğru olduğunu gösteren bir veri olması gerekiyor. Bu veriler kanaat verici belge, iz, herhangi bir argüman olabilir.
Yapılan testler, deneyler sonucunda ulaşılan bulgu ve verilerden hareketle sonuca varmaya çıkarım denir. Bakın çıkarımın da tanımı yapılmış. Çıkarım bir delilden düşünce yoluyla başka delile ulaşmadır. Bir ya da daha çok delilden başka bir delil ya da delillere ulaşma da bir çıkarımdır. Buna göre yargılara bakalım ne diyor? Havanın cisimlere kaldırma kuvveti uyguladığını söylemesi çıkarımdır. Bakın burada balon ne yapıyor? Yukarı doğru yükselebiliyor veya yatay doğrultuda hareket edebiliyor veya inme sırasında aşağı doğru hareket ediyor. Değişik yönlerde bu sıcak hava balonu hareketini sürdürüyor. Şimdi bu nereden kaynaklanıyor? Tabii ki havanın cisimlere kaldırma kuvveti uyguladığını söylemesi bu gözlemcinin bir çıkarımdır. Yani çıkarım yapıyor. Demek ki havada hareket ediyorsa hava buna bir kaldırma kuvveti uyguluyor. Bu bir çıkarım. Hani biz sorularda diyoruz ya, yukarıdaki paragrafa bakarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir diye sorularda sık sık karşılaşıyoruz. İkiye bakıyoruz. Seyahat balonunun havada hareketini izlemek, gözlem ve veri toplamak. Gözlem olabilir ama veri toplamak denildiği zaman burada bir veri toplama olayı yok arkadaşlar. Onun için bunu dahil edemiyoruz. Üçe bakıyoruz. Balonun havada yükselmesi havanın cisimlere kaldırma kuvveti uyguladığına delildir. Bakın herhangi bir bilginin doğruluğunu gösteren verilere delil denir. Balon havada yükseliyorsa havanın cisimlere kaldırma kuvveti uyguladığı da o zaman bir delil oluyor zaten. Bu da doğru, buna göre cevap 1 ve 3 C seçeneğidir. Üçüncü soru. CERN'de yürütülen bir çalışmada fiziğin alt dallarından hangilerinde uzmanlaşmış fizikçiler çalışabilir diye soruluyor. Bakın CERN'de ne yapılıyordu CERN? Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'dir. Nükleer Araştırma Merkezi atom altı parçacıkların çarpıştırılmasıyla yeni parçacıklar oluşturuluyor. Uzayın, evrenin oluşumuyla ilgili bilgilere ulaşılmaya çalışılıyor. Burada tabii ki atom fiziğiyle ilgili, bu alt alanla ilgili uzmanlaşmış fizikçiler çalışabilir. Nükleer fizikle ilgili. Adı üzerinde zaten. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi yani. Aynı zamanda yüksek enerji ve plazma fiziği. Bakın hem nanoteknolojiyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Zaten yüksek enerji denildiği zaman da işte o atom altı parçacıklar da işin içine giriyor. Dolayısıyla bunun üçü de oluyor. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Dördüncü soru. Uzayda ne oldu? Gezegenlerin ve yıldızların yapısı, bunların nasıl hareket ettikleri gibi konular fizik bilimiyle ilgilenen ilk bilim insanlarının olduğu gibi günümüz bilim insanlarının da ortak çalışma alanını oluşturmaktadır. Uzay hakkında bilinen eski bilgilere zamanla yenileri eklenmiştir. Bu parçadan sonuçlarından hangileri çıkartılabilir diye soruluyor. Birincisi diyor ki eski fizik konuları zaman içerisinde yerini yenilerine bırakmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, parçada öyle bir şey demiyor bakın. Mesela eski nedir? 1600'lü yıllardan beri Newton mekaniği kullanıyoruz bakın. Bu Newton mekaniği çöpe gitti, yerine yeni mekanik geldi değil. Ya nedir? Eski bilgilere zaman içerisinde yenileri ekleniyor. Yeni keşifler yapılıyor. Uzay hakkında yeni bilgiler elde ediliyor. Önceden evrenin yaşının 4,5 milyar yıl olduğu ifade edilirken şimdi 13,7 milyar olduğu tespit ediliyor yeni Gelişmeler, yeni teknolojik ilerlemeler neticesinde bilim insanlarının hesaplamaları sonucu. Onun için bu doğru değil fakat bakın ikincide ne diyor? Fizik konularına eski bilgilere sürekli yenileri eklenmektedir. Zaten burada da bakın yenileri eklenmektedir diye parçada ifade ediyor. Üçe bakıyoruz. Gelişen teknoloji bilim insanlarının fizik konularına olan ilgisini zamanla artırmıştır diyor. Hani bu tek başına düşünüldüğü zaman doğru mu? Doğru. Ama bu parçadan bu sonuç çıkarılabilir mi? Çıkarılamaz arkadaşlar. Onun için doğru cevap yalnız 2 B seçeneğidir. Beşinci soru. Sevgili öğrenciler, bu beşinci soru daha önce dördüncü testin dördüncü sorusu olarak koymuşum. Ünite tarama testine de yanlışlıkla ikinci kez koymuşum. Bunu size hatırlatayım. Yani dördüncü testte aslında bu soruyu ben çözdüm. Maalesef ikinci kez koyduğum bir soru olmuş. Gözümden kaçmış. Yine de şöyle bir hatırlatalım. Bilimsel araştırma merkezleri kurma ihtiyacı 1950 yıllarından sonra doğmuş ve bilim insanlarını bir araya gelerek bu merkezlerin kurulmasına katkı sağlamışlardır diyor. Bunları anlatmıştım ben. Bilim araştırma merkezlerinin başlıca işlevleri arasında yer almaktadır diyor. Şimdi bu birinci yargıyla ikinci yargıda anlatılanlar bilim araştırma merkezlerinin işlevleri arasında. Fakat demokrasinin gelişmesine bilimsel katkıda bulunmanın bilim araştırma merkezlerinin görevleri arasında olmadığını o zaman da anlatmıştık. Cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Altıncı soru. Fizik evrende gerçekleşen olayları anlamaya ve açıklamaya çalışan temel bilimlerden biridir. Bu kapsamda hem galaksiler, güneş sistemi ve gezegenler hem de atom ve atom altı parçacıklar fiziğin ilgi alanına girmektedir. Yani makro evrenden mikro evrene kadar. Ayrıca fizik gözleme dayalı bir bilim dalıdır. Gözlem doğada kendiliğinden gerçekleşen olayları anlamak ve açıklayabilmek için doğrudan duyu organlarıyla veya farklı araç gereçlerle toplanan verilerden sonuçlar çıkarmaktır. Aşağıda Ayfer'in yaptığı bir eylem gösterilmiştir. Yani şu resim burada ne yapıyor? Teleskopla veya dürbünle gözlem yapıyor bakın. Buna göre Ayfer'in yaptığı eylemle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı deney yapmaktadır diyor. Hayır arkadaşlar, bu deney mi? Deney değil. Gözlem yapıyor. Bakın araç gereçlerle, bakın farklı araç ve gereçlerle toplanan verilerden sonuç çıkarma. Bu bir araçla veri topluyor, gözlem yapıyor. Deney değil bu. İkinci olarak fiziğin optik alt dallarından yararlanmaktadır diyor. Bu teleskop denildiği zaman dürbün, teleskop, bu tür cihazların ışıkla ilgili, ışık olmadan olmaz. Onun için fiziğin optik alt dalıyla ilgili alana giriyor. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Çıkarım yapabilmek için veri toplamaktadır. Az önce de söyledik. Farklı araç gereçlerle toplanan veriler. İşte burada da dürbün ya da teleskopla bilim insanı veri topluyor aynı zamanda. Bu da doğru. Buna göre cevap 2 ve 3 E seçeneğidir.
Yedinci soru. Aşağıda verilen durumlardan hangisi fiziğin alt dallarından birinin konusu olamaz? Tek tek inceleyelim. Hidroelektrik santrallerinde elektrik elde edilmesi. Elektrik elde edilmesi, bir defa elektrik denildiği zaman elektromanyetizma alt alana giriyor. Onun elde edilmesi aşamasında o türbünün dönmesi vesaire, suyun çarparak türbün dönüp hareket etmesi, mekanik alt alanı vesaire mutlaka fiziğin bir ya da birkaç tane alt alanın konusuna giriyor. Bu tamam. B'ye bakıyoruz. Uzay istasyonundaki astronotlar ile haberleşmenin sağlanması. Bu haberleşme elektromanyetik dalgalarla sağlanıyor. Burada mutlaka bakın elektromanyetik dalga denildiği zaman dalgalar konusunun alt alanına giriyor. Onların elektromanyetik dalganın oluşumu vesaire, onlar daha farklı alt dalları da işin içine giriyor. Bu da doğru. C'ye bakıyoruz. CERN'de atom altı parçacıkların davranışlarının gözlenmesi. CERN neydi? Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'ydi. Nükleer araştırma denildiği zaman nükleer alt dal zaten hemen aklımıza gelmesi gerekiyor. Sadece tabii ki nükleer fizikle ilgili değil, katı hal fiziği, yüksek enerji ve plazma fiziği, atom fiziği, onlar da işin içine giriyor. D şıkkı diyor ki sütün mayalanması. Sütün mayalanması kimyasal bir olay gerçekleşiyor. Mayalanma olayı. Bunun fiziğin alt dallarıyla bir alakası yok. Bakın E şıkkında da fiber optik kablolar yardımıyla internette veri akışının sağlanması. Bu da yine ışığın fiber optik kablolarda tam yansıma yaparak, böyle yansıyarak veri akışının sağlanması gerçekleşiyor. Bu da optik alt dalıyla alakalı doğrudan. Buna göre alakası konusu birinin konusu olamaz dediği için doğru cevap D seçeneğidir. 8. soru. Yine bir parça verilmiş. Bakın bu parçadan sonuçlarından hangileri çıkarılabilir diyor. Okuyalım parçayı. Az önce söyledik. Fiber optik kablo dedik. Bakın bir önceki soruda. Fiber optik kablolar aslında saç kalınlığında camdan yapılan çok ince tellerdir. Saç kılı kalınlığında bakın. Bu kabloların kullanımının en yaygın olduğu alan internet erişimidir. Amerika'daki kıtalar arası bakın bir verinin nasıl geldiğini düşünüyorsunuz. İşte bu fiber optik kablolar aracılığıyla denizin altından döşeniyor. Okyanusların, denizlerin altından. Evinizin mesela bu fiber optik kablo döşeli değilse sitenize ya da apartmanınızda fiber internet kullanamıyorsunuz demek. Kabloların içinde gönderilen ışınlar kablonun iç duvarlarından tam yansımaya uğrayarak dışarı çıkamaz ve bir engelle karşılaşmadan kablo boyunca gidebilir. Fiber optik kablolarla gönderilen ışınlar elektrik sinyalleri gibi kodlanarak telefon haberleşmesine güvenle kullanılır. Elektrik sinyali değil arkadaşlar o kablonun içerisinde gönderilen. Bu önemli. Ya elektrik sinyali gibi kodlama diyor. Kodlama olayı ona benzetiliyor. Yoksa o sinyal akışı elektrik akımıyla değil ya, ışık hızıyla gidiyor geliyor bakın. Fiber optik kablolarda elektrik direnci gibi büyük bir engel olmadığı için sinyaller fazla zayıflamadan iletilebilmektedir. Buna göre bakalım yargılar ne diyor? Birinci yargı, fiber optik kablolardaki veri akışının sağlanması fiziğin optik alt dalı ile ilgilidir. Onu az önce de söyledik. Çünkü ışık tam yansıma yaparak saç kılı kalınlığındaki camdan yapılan kablolar içerisinde hareket ediyor. İkiye bakıyoruz. Fiber optik kablonun içinde elektrik akımı geçmektedir. Az önce ısrarla belirttim.
Elektrik akımı değil dedik. Sadece burada bakın elektrik sinyali gibi diyor. Kodlanıyor. Kodlama olayı ona benzetiliyor. Buradan ya hocam burada elektrik sinyali diyor falan demeyin sakın. 3'e bakıyoruz. Fiber optik kablolar fizik yasalarının teknolojiye uygulanmasıdır. Tabii ki fizik yasaları mühendisler aracılığıyla teknolojiye uyarlanıyor ve teknolojik ürünler haline geliyorsa bu insanlığın yararına şeklinde demiştik. Bu da doğru. Bunu da çıkarabiliyorum bu sonucu. Buna göre cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu birinci ünitenin yani fizik bilimi ve kariyer keşfi ünitesinin son testiydi. Bakın görüyorsunuz burada 7. test diyor. Bundan sonraki dersimizde ikinci üniteye geçeceğiz. Yani ikinci üniteyle ilgili önce konu anlatımı yapacağız. Arkasından onunla ilgili testler. Yine konu anlatımı, test çözümleri. Konu anlatımı, test çözümleri şeklinde devam edecek. Birinci alt başlığımız ise ikinci ünitede fiziksel niceliklerin sınıflandırılması diye bir başlığımız olacak. Sonra vektörler diye devam edecek. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim.